Evet. Çekimimizin devamı. Evet, Ali İhsan Bey, nasıl olacak sizce?
Valla. Valla burun mükemmel. Yapı olarak biraz ufak kalacak ama. Cep Herkülü, cep Herkülü. Cep Herkülü oldu.
Ve büyük buluşma Tony ile keklik göz göze.
Bana önemli olan ne biliyor musun? Ne kadar uzak durarsa kokuya. Şu anda saydıklarım on sekiz adım. Bana o yeter ya. Cep Herkülü. Katliam var seneye. Al. Aferin kızım benim ya. Sen, sen benim bir şey olacaksın ya. Ha? Çirkin. Çirkin. Yalnız benim köpeklerim hep spastik gözümdür.
<laughs> Demeseydin ya. <laughs>
Ne Allah'ın bilin kuluna mı saklayacağım ya?
Kaldırayım mı? Otur. Şunu da çekelim.
Ne?
Şunu da çekseydim.